Evet, geçen hafta olduğumuz denemenin cevaplarını yapalım. Evet, birinci soru aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Birinci soru cevabı Bolu. Mavi kalem alalım. Şimdi yeni doğan Niğde faremiz. Çekirdeği kim? Yani kalıtsal maddeyi kimden aldıysa ona benzeyecek. Bakalım, vücut hücresinin çekirdeği zigota aktarılıyor. Yani Manisa'dan almış. Çekirdeği Manisa'dan aldığı için Niğde faresi de Manisa'nın kopyası olacak. Cevabımız Bolu. Normalde burada e, yumurta oluyordu. Yumurtanın çekirdeği çıkartılıyordu. Burada biraz kafa karıştırmak için sperm ve yumurtayı birleştirmiş, zigot yapmış. Zigotun çekirdeğini çıkartmış. Halbuki yumurtanın da çekirdeğini çıkartması yeterliydi. Yalnız burada yumurtanın çekirdeğini çıkartınca vücuttaki e, çekirdeği de ona aktarması gerekirdi. Devam edelim. İkinci sorumuz, cevabımız Ceyhan. Oluşan uzun boylu bezelye bitkileri saf döl baskın genotiplidir. Bu yapılamaz. Neden? Şimdi baskın ve çekiniği anlatmış. Biri uzun boylu, diğeri kısa boylu. İki bezelyenin çaprazlama sonucu oluşan fenotipler verilmiştir. Uzun boylu ve kısa boylu. Hmm. Küçük A, küçük A var. Okey. Biri uzun boylu olduğu için büyük A'yı yazdım. Okey. Zaten kısayı yazdık burada. Çocuklarda kısa ve uzun olan var. Hmm. O zaman kesinlikle bu melez. Yoksa kısa çocuk doğmayacak. Okuyalım. Çaprazlanan uzun boylu bitkisi melez baskın. Evet, uzun boylu melez. Çaprazlanan kısa boylu saf çekinik. Evet, saf çekinik. Oluşan uzun boylu kesinlikle melezdir. Saf olamaz. Devam et. Çocuklar, üçün cevabı Adana. Örnekte farklı bir özellik taşır. Şimdi burada kaktüs bitkisini anlatmış. Kaktüs, e, kaktüs bitkisi bildiğiniz gibi adaptasyon örneğidir. Çuha çiçeği modifikasyon, e, kaplanların sivri dişli olması adaptasyon, yunusların vücutlarında yağ deposu adaptasyon, nilüfer çiçeğinin geniş olması adaptasyondur. üç o yüzden Adana. Geldik buraya. Örümcek. Evet. Hangisine ulaşılamaz? Şimdi bakalım, keçi sütüne biyoçelik aktarılmış ve yedi kat daha sağlam. Uuu, güzel. Bunun amacı <laughs> herhalde kaliteli süt ürünü üretmek değildir yani. Bu, e, bu canlıya ait genler başka bir canlıya, bir canlıya ait genler başka canlıya aktarılmıştır. Evet, burada bahsediyor. Biyotek, şöyle atalım. Biyoteknolojiklerde daha kaliteli ürünler yedi kat.
Üretilen ürünler değişik alanlarda kullanılabiliyor. Ameliyat ipi ama Denizli yok. Devam edelim güzel gençler. Hangisi ulaşılamaz? Cevabımız Adana. Bu çalışma ile bitkinin tüm genetik yapısı değiştirilmiş. Hayır, tüm genetik yapısı değiştirilmemiş. Sadece antibiyotiğe ve böceklere karşı dirençli genler taşıması sağlanmış. Sadece o kısımda. Bakın şurada ne diyor? Bakteriler çoğalırken bitki hücresindeki D N A'ya kendi D N A'sının bir kısmı eklenmiş. Hepsi değil. altı. Çernobil hangisine ulaşılamaz? Cevabımız Bolu. Sadece insanlar bu faciadan etkilenmiştir. Madem sadece insanlar bu faciadan etkilendi. Şöyle, evet, ra-, yüksek radyoaktiviteden etkilenen sığır ve koyunların ahırlardan çıkışı engellenmiştir. Bak, etkilenmiş. Sığır ve koyunlar, yani sadece insanlar değil. Devam edelim. Hangisi söylenemez? Cevabımız Adana. D N A molekülünde tüm hatalar düzeltilebilir. Madem tüm hatalar düzeltiliyor, niye buradaki hata düzeltilemedi? Bu yanlış, düzeltiliyor. Bu eksik tamamlanıyor ama iki tarafta eksikse düzeltilemez. Sekizinci sorudayız. Cevabımız Bolu. Bakın sarı, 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 yeşil. Demek ki yeşil, küçük a, küçük a, çekinik. Bu iki sarıda muhakkak melezlik var. Yoksa yeşil doğmazdı. Ne demiş? Oluşan tüm sarılar saf döldür. Bakın şu büyük A, büyük A. Şöyle yapayım. Büyük A, büyük A olabilir. Ama şu ikisi büyük A, küçük A, büyük A, küçük A olma olasılığı yüksek. Evet. Güzel gençler, devam edelim. Akraba evliliğinden bahsetmiş. Cevabımız Ceyhan iki ve üç. Tüm akraba evliliklerinde hasta yavrular dünyaya gelir. Gerçek mi? Bakalım. Akraba evliliklerinin yapıldığı ailelerde genetik hastalıklar daha çok görülür. Her zaman görülür demiyor. Akraba evliliğinde en riskli grup kuzen evliliği içermiş. Evet. Ortaya çıkma ihtimali yüksektir. Yüzde yüzdür demiyor. Bütün akraba evliliklerinde hasta çocuk olacaktır demiyor. Bu yanlış. Anne babanın taşıyıcı olduğu durumda yavrular risk oluşturur. Doğru. Hast, akraba evliliklerindeki risk şu çekinik dediğimiz hastalıkların büyük bir kısmı da çekiniktir. Bir araya geldiğinde hasta çocuk doğmasıdır. Akrabalık derecesi uzaklaştıkça yavrulardaki risk azalır. Bunu nerede vermiş? Şurada vermiş.
İkinci derecede kuzen evlilikleri dediğimiz kardeş torunları evliliklerde ise bu risk daha düşüktür. Yani akrabalık derecesi uzaklaşınca risk de azalır. Cevabımız Ceyhan. Devam edelim. Yavru sayıları varmış. Yumurtadan çıkma. Güzel. Ee, bunun cevabı bir üç. Çünkü bu modifikasyondur. Modifikasyondur. Sıcaklık artışıyla genlerdeki işleyişin değişmesi mutasyon değil, modifikasyondur. Deniz kaplanı cinsiyet oluşumu sadece genlerle belirlenmez. Bu doğru, sıcaklıkta. Bakın, sıcaklıkta bir e, etkenlidir. Evet. Geldik buraya. Bu testin son sorusu on bir ama siz de biz onu birleştirdiğimiz için on iki olarak devam edecek. Çuha çiçeği modifikasyon örneğidir. Ee, çiçekte oluşan değişim kalıtsal değildir. Çünkü modifikasyonlar kalıtsal değil, modifikasyondur. Çiçeğin sadece dış etkisi görüş, e, değişmiştir. Çiçeğin gen yapısı değişmemiştir. Genin işleyişi değişmiştir. Devam ettik. Evet, katı basıncına geldik. Aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tabii ki cevabımız Adana. Neden? Bakın burada tek ayak üstünde kayıyor. Burada tek ayak üstünde ve sırtında çanta, yani daha ağır. Üçüncü durumdaki basınç daha fazla. Birinci durumdaki basınç orta. İkinci durumdaki basınç daha azdır. Ee, bir ve ikiyi kıyasladığınızda burada iki ayağı yere değiyor. Temas yüzeyi arttıkça basınç azalır. Geldik buraya. Aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Cevabımız Adana. O zaman neden öbürlerine ulaşılabilir? Ona bakalım. Sıvı basıncı sıvı miktarına bağlı değildir. Hemen gösterelim. Şöyle bakın. K ve L'nin uzunlukları eşit. Sıvı miktarı var mı? Evet, birbirinden farklı. Peki basıncı etkiliyor mu? Hayır, bulduk. Sıvı basıncı sıvı miktarına etkili değil. Diğerine gelelim. Sıvı basıncı sıvının yoğunluğuna bağlıdır. Bakalım. Niğde ve e, Manisa. Niğde ve Manisa güzel. Yüksekliklerin eşit olduğunu vermiş mi? Evet, aynı yükseklikte demiş. Ve birbirinden farklı uzunluklarda, yani basınçlar birbirinden farklı. Tabii ki hocam Niğde Manisa'yı kıyaslarken siz şöyle bir şey demiştiniz. Sadece bir değişken olacak. Bu zeytinyağı, bu su ama kapların şekilleri birbirinden farklı. Olur mu? Tabii ki olmaz. Deneyeceksek Manisa ile Kastamonu olacak. Biri su, biri zeytinyağı. Şekiller aynı, şekiller aynı. Bitti. Peki Kastamonu'nun basıncıyla Manisa'nın basıncı aynı mı? Hayır. Demek ki bunu da bulduk.
Sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir. Sadece kabın şekli değişecek. O zaman cinsi aynı olacak. Ee, Lüleburgaz ile Niğde olabilir. Bunu vermiş olabiliriz. Ee, Kastamonu'yla Niğde'yi vermiş olabiliriz. Kastamonu'yla Lüleburgaz'ı vermiş olabiliriz. Kabın şekline bağlı değildir. Bakarsanız Kastamonu'yla Lüleburgaz birbirinden farklı ve basınç aynı. Buraya da bakabilirsiniz. Ee, Niğde'nin de basıncı aynı. Yani üçü de su, üçünün de kabın şekli farklı ama yükseklikler aynı, yoğunluklar aynı, basınçlar aynı. Devam ettik. Burada balon, bunun deneyini izletmiştik. Bir tane olunca bum anında patlıyor. kırk iki tane oldu mu e, balon patlamıyor. Çünkü temas yüzeyi geniş, basınç az. Bunun sebebi de temas eden yüzey alanı arttıkça basınç azalır. Geldik o Magdeburg. Bunu da e, hatırlarsanız atlarla ve Bosphorus'ta göstermiştik. Cevabımız Bolu. Çünkü kürelerin içindeki hava basıncı açık hava basıncından yüksek. Eğer kürenin içindeki hava basıncı yüksekse bir kere küreyi içten dışa doğru iter. Açılır. Doğrusunu söyleyelim. Kürelerin içinde hava basıncı, şey, kürelerin içindeki basınç açık hava basıncından düşüktür. Düşüktür. O yüzden açık hava basıncı bunu sıkıştırıyor ve açılmasına müsaade etmiyor. Hatta bu şekilde vanayla alabiliyorsak e, genellikle içinde hiç hava bırakmıyorlar. Havanın tamamı, havanın tamamını vakumluyorlar. Geldik buraya. Beşinci sorumuzun cevabı çocuklar Bolu. Bakalım. Sıvı basıncı sıvının yoğunluğuna bağlı olduğunu kanıtlamak istiyorsun. Bak, hmm, o zaman ne olacak? Sadece sıvının yoğunluğu değişecek. X ve Y. Yükseklikler aynı olacak. Sadece sıvının cinsi. Okey. Sıvı basıncı sıvı derinliğine bağlı olduğunu kanıtlamak istiyorsun. Y ve Z. Aa, Y ve Z sıvının yüksekliği birbirinden farklı ama e, maddenin cinsi de farklı. O yüzden yanlış gitti. X kabındaki suyun bir kısmı boşaltılırsa evet basınç azalır. X ve Y kaplarının tabanını etkileyen sıvı basıncına eşitlenebilir. Evet, mesela şuraya kadar indirirsem Z'ye eşitlenebilir. Ee, Y'ye eşitlenebilmesi için zeytinyağının yoğunluğu suyun yoğunluğundan az. Muhakkak X'in yüksekliği Y'nin yüksekliğinden az olmak zorundadır.
Geldik buraya, hangisine ulaşılamaz? Cevabımız Denizli. O zaman Adana, Bolu ve Ceyhan'a neden ulaşılabilir? Ona bakalım. Yüzey alanları aynı olan cisimlerin basınçları farklıdır. Hemen gösterelim. iki kere iki dört santimetre kare, iki kere iki dört santimetre kare ve bunlar birbirinden farklı bir basınca sahiptir. Ağırlıkları aynı olan cisimlerin basınçları farklı olabilir. Bakın ağırlıkları aynı. doksan, doksan ama bunun temas yüzeyi dört santimetre kare, bunun temas yüzeyi on santimetre kare. Basınçlar birbirinden farklı. Yüzey alanları aynı olan cisimlerin ağırlıkları farklı olabilir. Silersem daha güzel olur. Yüzey alanları aynı olacak. Bakın on santimetre kare, on santimetre kare. Güzel. Ağırlıkları farklı olabilir. doksana altmış. Güzel. Yüzey alanı küçük olan cisimlerin uyguladığı basınç daima fazladır. Bakalım. iki, iki, dört santimetre kare. ona böldük. on bölü dört santimetre kare. E iki, iki, dört santimetre kare. doksan bölü dört santimetre kare. Bu fark ettiyseniz bunu doksanı dörde bölersek doksanı ikiye böldük. kırk beş. Bir daha ikiye bölersem yirmi iki buçuk. Bunları tek tek yazalım. yirmi iki buçuk. on bölü dört. ikiye böldüm beş. Bir daha bölersem iki buçuk. Güzel. Burası on santimetre kare. doksanı ona böldüm. dokuz. on santimetre kare. altmışı ona böldüm. altı. Madem yüzey alanı küçük olanların basıncı daima fazla. Bunun yüzey alanı küçük ama basıncı iki buçuk. Bunun yüzey alanı daha büyük ama basıncı dokuz. Devam ediyorum. yedi. Şu paletler temas yüzeyini genişlettiği için basınç azdır. Ee, aynı durum geçerli değil. Yani farklı. Ne yapacağım? Basıncı arttıracağım. Hemen. Ağır yükü taşıya, taşıyanların tekerleği fazla, basınç az. Kar üzerinde giden ambulansın paleti basınç az. Yarış arabalarının lastiklerinin geniş olması basınç az. Bıçağın iyi kesmesi için keskin taraf basınç fazla.
Geldik buraya. K L M'ye eşit. Burada bir, iki, üç, dört, dört kere üç, on iki. Yani her birine dört dolduracağım. Dolduralım. bir, iki, üç, şöyle dört. Tam yarı. Yani bunun yüksekliği iki buçuk oldu. H yükseklik. bir, iki, üç, dört. Yükseklik iki oldu. bir, iki, üç, dört. Yükseklik iki oldu. Demek ki K büyük Lüleburgaz ve Manisa eşittir. Devam edelim. Açık hava basıncının kanıtıydı. Bunun videosunda gösterdik. Ee, cevabımız bir üç. Açık hava basıncı zaten söyledim. Sıvıların basıncı sıvının derinliğine bağlıdır. Bu doğru ama bu deneyden dediği için bu deneyde buna ulaşamıyorum. İkinci durumda suyun basıncı açık hava basıncından küçüktür. Evet, açık hava basıncı büyük olduğu için suyun dökülmesine müsaade etmiyor. Devam ettik. Bakayım bitti mi? Ha, bitmiş. Evet güzel gençler, geçmiş olsun. İyi akşamlar.